Beni anlamıyorsun.
Sen de beni.
Kadın ve erkek beyni neden birbirini anlamakta zorlanır? Şimdi bunun fizyolojik nedenlerinden bahsedelim. Vücut kitle endeksine göre erkek beyni kadın beynine göre %10 daha büyüktür. Şunu belirtmeliyim ki bunun zekaya hiçbir katkısı yoktur. Beynimizin sağ ve sol yarım küresi milyarlarca hattan oluşan bir lif demetiyle bağlıdır. Buna korpus callosum denilir. Bu lif demeti kadınlarda daha kalın olduğu için iki yarım küre arası bağlantı daha yoğundur. Erkekte bu kalınlık daha az olduğu için tek bir yarım kürede odaklanma daha fazladır. Kadın beyni bu nedenle aynı anda hem çocuk bakıp yemek pişirip size cevap verebilir. Erkek beynindeki bu odaklanma şöyledir. Maç izliyor. Ona bir şeyler sorduğunuzda size cevap vermekte zorlanır. Çünkü sizi tam dinleyemiyordur. Bırakın peşini. Daha sonra sorarsınız. Erkek beyni harita okumakta, yön bulmakta, araba kullanmakta daha iyidir. 5 kilometre git, sola dön. Kadın beyni yön bulmakta nasıl mı davranıyor? Hadi gelin bakalım.
Hemen sokak Ha tamam biliyorum. Şimdi karşıdaki yoldan gidiyorsunuz. Sağda bir tane ayakkabıcı var. Yeni bir mağaza açıldı. İndirimde şimdi çok güzel ayakkabıları var. Onun sokağından sola doğru dönüyorsunuz. Doğru gidiyorsunuz sonra iki değil üçüncü sokakta böyle çok güzel süs eşyaları satan bir yer var. Onun karşı sokağından giriyorsunuz. Birkaç dükkan sonra çok tatlı şapkalar satan bir dükkan daha var. Onun karşısındaki sokaktan giriyorsunuz. İki ya da üçüncü apartman böyle çok çirkin bir açık maviye boyadılar apartmanı. Hemen tanırsınız zaten.
Ha, siz benim bayağı kaybolmamı istiyorsunuz galiba.
Araştırmalara göre erkek evrimsel sürecinde avcıdır, mesafeleri hesaplıyor. Kadın beyni toplayıcı modunda işaretleri ezberliyor. Limbik sistem duygular ve duyguları kontrol sistemi prefrontal korteks kadında daha aktiftir. Yüz ifadeleri ve ses tonundaki değişmeyi hemen algılar. Neden böylesin, bir şey mi oldu diye sorular sormaya başlar. Kadın beyninin duysal hafızaları çok yoğundur. Buraya gitmiştik. Bana burada bunları söylemiştin. Ayrıntılarıyla hatırlar. Erkeklerin mekansal hafızaları çok güçlüdür. Arabanın anahtarı nerede? Vestiyerde. İlk rafta. Kesin ve net. Konuşma ve dil bölgeleri Broca ve Wernicke kadın beyninde daha aktiftir.
Ve sonra dedim ki bu hiç adil değil çünkü gerçekten herkesin bir şansı olmalı, değil mi?
Kadın beynine günün nasıl geçti diye sorduğunuzda 45 dakika boyunca arkadaşım bunu bana böyle dedi, ben ona böyle cevap verdim diye anlatmaya başlar.
Ama tabii ki kimse beni dinlemedi. Hep böyle.
Çünkü kadın beyni ona ayrıntılara girmen gerektiğini, girmezsen konuyu anlatamayacağını ve rahatlayamayacağını söyler.
Aynı soruyu bir erkek beynine sorduğunuzda
Günün nasıl geçti?
İyi geçti, teşekkürler.
alacağınız cevap kısa ve nettir. Beyni ona kelimelerin hepsini harcama, yarın lazım olacak der. Erkek beyni riskli durumlarda dopamin yani ödül merkezi salgısı artar. Hadi hız yapalım, şu tepeyi tırmanalım. Kadın beyni ise eğlence mi yoksa
Hadi hız yapalım mı?
Hayır.
hastane mi? Onun ödül merkezi alışveriş yani nucleus accumbens.
Hadi ama.
İndirimde ayakkabı çanta gördüğünde dopamin en üst seviyede. İndirim var, almalıyım. Erkek beyni ise ihtiyacım yok, niye alayım diye düşünür. Erkek beyni markete gittiğinde elindeki listeden asla dışarı çıkmaz. Ama kadın beyni yeni bir şey gelmiş, denemeliyim diye listeyi deler geçer. Beyninde testosteron etkisiyle rekabet devreleri daha aktiftir. Maç izlerken sanki sahada o oynuyormuş gibi çılgınca bağırır. Herhangi bir oyunda rekabeti arttırır. Seni yeneceğim. Kadın ise daha uyumludur. Herkes kazansın. Korku ve kaygı merkezi amigdala kadın beyninde hızlı tepki verir. Acaba beni beğendiler mi? Gece kapı çalsa hırsız mı geldi? Pencereden beni mi izliyorlar? Erkek beyni ise yanına sopasını almış, ben uyuyorum. Hazırım. Gelen gelsin der. Stres anında kadın konuşma ihtiyacı duyar. Sorunu paylaşmak ister. Sosyal destek arar. Aile, arkadaş, oksitosin hormonunda artış vardır. Detayları hatırlar. Geçmiş stresleri, deneyimleri, aynı anda birçok duygu devreye girer. Ağlama, konuşmak, kaygı. Erkek beyninde testosteron ve adrenalin artar. Sessizleşme ve içe kapanma sorunu. Tek başına çözme isteği, öfke ve huzursuzluk, kısa ve net düşünme, duygudan çok çözüme odaklılık.
Biraz susar mısınız düşünüyorum.
Fizyolojik olarak iki beynin birbirini anlaması biraz zor olsa da zamanla yaşadığımız koşullar ve empati yeteneğimizin gelişmesi birbirimizi anlamada olumlu etkiler yapar. Sanırım birbirimizi olduğumuz gibi kabul etmek en güzeli. Şimdi size bir testten bahsedeceğim. Anne karnında hamilelik sürecinde fazla ya da az testosterona maruz kalmak bazen kadında erkek beynine, erkekte ise kadın beynine sahip olmasına neden olabilir. Bunun bilişsel düzeyde düşünme düzeyiyle alakası vardır. Başka hiçbir yöne etkisi yoktur. Görseldeki testi uygulayın. Eğer işaret parmağı ve yüzük parmağı eşit ya da yüzük parmağı daha kısaysa kadın beyni. Eğer yüzük parmağı işaret parmağından daha uzunsa erkek beynine sahipsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.